Şimdi efendim dün yani pazar günü sabah karşı 4.30 sıralarında iki tane kadın hayatını kaybetti. 27 yaşındaki Emine Çöp ve 22 yaşındaki kuzeni Tuğçe Semiz. Silahlı saldırıya uğradılar Kocaeli Gebze'de. 30 tane kurşun sıkıldı arabalarına ve iki kadın, bir tanesi iki çocuk annesi hayatlarını kaybettiler. Failleri aranıyor. İşte maskeli oldukları, kar maskeli oldukları söyleniyor. İşin enteresan tarafı aslında bu da işte sevgililer günüyle ilgili. Bu da sevginin bir başka yüzü. Buna sevgi derseniz, aşk derseniz. İddia şudur ki aslında 3 kuzen var. İki tanesi hayatını kaybeden Emine ve Tuğçe. Nurlar içinde yatsınlar. Bir de bir başka kuzenleri daha var. Yağmur. Şimdi iddialara göre Yağmur'un bir tane erkek arkadaşı var. Yağmur'un erkek arkadaşıyla işte Yağmur ayrılıyorlar. Ve erkek arkadaşı Yağmur'la aralarındaki bu ayrılığı bu diğer kuzene bağlıyor. Şu an hayatını kaybeden Emine'ye bağlıyor. Ve bu nedenle bu cinayetin işlendiği konuşuluyor. Yani tabii bu ailenin iddiası, bilemiyoruz. Şu anda failler aranıyor. Kocaeli Emniyeti de her yerde tespitini yapıp bu failleri bulmaya çalışıyor. Bu konuda da aile de görgü ve bilgi şahidi istiyor. Tabii ne kadar bilebilirsiniz ki çocuklarınızın bu yaşamlarıyla ilgili.
Yağmur neleri oluyor bunların?
Üçü de kuzen. Üç tane genç kız kuzen var.
Evet.
Üç kuzen.
Üç kuzen var. Bir tanesi sevgilisinden ayrılıyor.
Yağmur.
İddiaya göre, evet iddiaya göre Yağmur'un sevgilisi de diyor ki ben diyor bu diğer kuzen yüzünden o bizim aramıza girdi de bizi ayırdı diyor.
Allah Allah.
İkisi 30 kurşunla hayatlarını kaybettiler.
Allah Allah.
Yani az önce cenazeleri kalkıyordu hanımefendilerin.
Yani böyle bir mantık ya. Nasıl bir vicdan ya?
Nurlar içinde yatsınlar. Haberimizi de izleyelim. İşte o acıyla yine bize konuştular. İşte sevgililer gününde yine konuşulmayacak bir haber. Dediğim gibi bunların hepsi hallolabilir diğer konuştuklarımız ama bu gerçekten çok acı.
Gebze'de çifte cinayet. Trafik ışıklarındaki araca kurşun yağdırdılar.
Ellerindeki silahların bütün şarjörleri bitene kadar komple sıkıyorlar.
İki genç kadını katlettiler.
O çocuklara bu acıyı nasıl yaşatacağız, nasıl söyleyeceğiz?
Tuğçe Semiz ve Emine Çöp'ü kim niye öldürdü?
Yağmur aklını çeliyorsun gibi şeylerden dolayı tehdit ettiğini duydum.
12 Şubat'ı 13'üne bağlayan gece kar maskeli kişiler tarafından açılan 30 el ateşle vahşi bir cinayete kurban gitti Tuğçe Semiz ve Emine Çöp.
Sürücü koltuğunda oturan Emine Çöp 26, hemen yanında oturan kuzeni ise 22 yaşındaydı. Kırmızı ışıkta bekleyen iki kuzenin ne yazık ki bu son yolculukları oldu. Başka bir araçta arkalarından ilerleyen çocukluk arkadaşları da ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.
Biri kardeşimin kızı, biri benim kızım ama ikisi de benim evlatım. Biz babayız, biz atayız. Bu çocukların suçu günahı neydi? Kimseyle bir husumetimiz yok, kan davamız yok. Kendi halinde insanlarız. Benim yüreğim yandı. Kızımın 5 yaşında ve 7 yaşında iki tane çocuğu var. Ben şimdi düşünüyorum o çocuklara. Annenizi kaybettik, anneniz öldü diyemiyorum. Nasıl derim? O çocuklara bu acıyı nasıl yaşatacağız, nasıl söyleyeceğiz? Yetim kaldılar.
Araba parçası üreten bir fabrikada çalışan iki çocuk annesi Emine Çöp, o gece Tuğçe Semiz, kuzenleri ve çocukluk arkadaşları Alihan Kaya ile kahve içmek üzere buluştu.
Dün gece işte araba kiralamıştık. Yağmur'a araba sürmeyi öğreteceğim. Kuzenlerimle beraber dedi. Bir kahve falan içeceğiz dedi. Eskisar'a gideceğiz dedi. Sonra ben eve dönerim annem dedi. Tamam dedim kızım dedim. Gece 1:30-2'ye kadarla beraberlermiş. Yağmur'u eve bırakmış. Yanında kuzeni varmış. Tuğçe Temiz. O da evliydi işte. Kiraladıkları araba kurşunlanmış. Ve diğer yanındaki çocuğun arabasında kurşunlamışlar. Alihan. Yoğun bakımda olduğunu söylediler ama inşallah düzelir. Çok pırlanta gibi bir çocuklardı hepsi de. <laughs> Benim kızımın kokusu var bunda. O yüzden bırakamıyorum.
İddiaya göre o gün görüştükleri Yağmur isimli kuzenlerinin eski erkek arkadaşı ayrılıklarından sorumlu tuttuğu Emine Çöp'ü tehdit ediyordu.
Yağmur'un eski konuştuğu çocuk Emine Yağmur'u üzüyorsun falan dediğinde sana ne falan demiş Emine işte. Sen karışma bizim aramıza demiş. O da o benim kız kardeşim. Niye karışmayacağım falan. Ve kız kardeşimi üzmeyeceksin falan demiş ona. Emine'ye Yağmur aklını çeliyorsun gibi şeylerden dolayı tehdit ettiğini duydum.
Dikkat çeken bir başka detaysa Emine Çöp'ün kuzeni Yağmur'u bıraktıktan sonra planlı olduğu düşünülen bu vahşi saldırının gerçekleşmiş olması.
Büyük bir ihtimal hani eve geliyorlardı. Bu esnada Ankara Caddesi ışıklara geldikleri zaman bir anda beyaz bir araç duruyor. Hızlı bir şekilde şoför hariç iki kişi aşağı iniyor. Kar maskeli bir şekilde ellerindeki silahların bütün şarjörleri bitene kadar komple sıkıyorlar. İkisinin elinde silah var. Çapraz ateşten sıkı sıkı gidiyorlar. 30 tane atmış, 30 tane kovan toplamış polisler yerden sanırım. 30 tane de delik arabada var. Yani özellikle kız kardeşimin şu bölgesine, yani kalp bölgesine çalışılmış. Hep kalp bölgesine ateş edilmiş. Kız kuzenim Tuğçe'nin sadece kafasında bir iz olduğunu biliyorum.
Aynı anda iki büyük acı yaşayan ailenin tek isteği Tuğçe Semiz ve Emine Çöp'ün hayatlarını ellerinden alan kişi ya da kişilerin bir an önce bulunması.
Müge Anlı'dan Allah rızası için yardım istiyorum. Bir an önce benim çocuklarımın da katilini bulacağına inanıyorum. Cezasız kalmasınlar.
Gerçekten yazık. Seyircilerimizden yazık ya diye burada şeyler diyorum.
Çok acı.
Gerçekten yazık. Bu arada çocukluk arkadaşları arkadaki arabada Alihan, o da çok ağır yaralanmış. Kurşunlar omuriliğine denk gelmiş.
Oh.
Sonra inşallah o da hayatta kalır ama gerçekten zor bir durum. Eğer söylenildiği gibi ise Yani keşke olmasaydı ama bu nedenle olmasını da hiç dilemem. Şunu da unutmamak lazım. Tabii ki beraber olduğumuz kişilerin erkek arkadaşları ya da kocalarını ya da karılarını ne bileyim severiz. Ama bizim arkadaşımızı mutlu ettiği müddetçe, benim arkadaşımı, kuzenimi neyse sen mutlu etmiyorsan ben açıkçası de hiç hoşlanmıyorum o zaman ondan.
Süreci.
Ben arkadaşımı mutlu gördüğüm zaman onun beraber olduğu kişiye de çok büyük sevgi besliyorum. Ama benim arkadaşımı mutsuz ettiği zaman da onu sevmiyorum. Bu kişisel bir şey değil. Senin kendi arkadaşını ya da kuzenini sevmenle alakalı bir şey. Gerçekten işte dün gece, yani daha işte 24 saat bile olmadı. 12 saat falan geçti. Düşünün o acıyla yine anne baba hem bizimle görüştü hem çocuklarının az önce cenazesini kaldırdılar. İki tane kadın pisi pisine gitti.
Çok acı ya.
Hiçbir sebep bulamıyorsun yani ya.
Çok acı.
İki küçük çocuğa hala annelerinin öldüğü söylenmiyor.
Bu kadar mantık, bu kadar vicdansızlık olur mu? Bu kadar yani bu mübarek yani sevgililer gününde bak şimdi iki tane giden güzel yavruya bak, öbür taraftaki yapılan işe bak yani. İşte bu insanların içindeki sevgi hissinin olmayışı.
Sevgisizlik. Bunlar sevgisizlik gerçekten.
Sevgi hissi olan bir insan bu işi yapamaz yani. Bu vahşet tablosunu görmek istemez, yapamaz. Elini tetiğe çekemez yani.
Vallahi Ram Bey, hayat o kadar kısa ki ve ben hep şunu söylüyorum. Kendi arkadaşlarıma da söylüyorum. Hiç tanımadığımız insanlar için her şeyi yapıyoruz. En sevdiğimiz insanlarla oturup konuşmaya bile imtina ediyoruz. Asıl insan sevdiği kişiyle değil mi? Sevdikleriyle oturacak, konuşacak, uzlaşacak. Yani böyle vurmak, kırmak, öldürmek ne demek?
En büyük eziyeti onlara yapıyoruz.
Biraz da mantıklı davranmak lazım. Annem hep şöyle söyler. İnat edeceksen kendi lehine inat et. İnadın ne? Kendi lehine inadın varsa başımla beraber. Şimdi bu ne yani? Eğer bu anlatılan gibiyse tabii ki ailenin iddiası ama bu anlatılan gibiyse bunun sevda aşk neresinde? Ve herhalde beni etkileyen en önemli olaylardan biriydi. Yani hala çok içimde yara. Şanlıurfa'daki Mülkiye Kazan kaybı. Biliyorsunuz orada da amcasının, hem amcasının oğlu hem halasının oğlu hem teyzesinin oğlu nasıl oluyor bilmiyorum. İki genç evlendirilmek istiyorlar ama çocuk İstanbul'da bir başka kıza aşık ve evlenmek istemiyor ama ailesine karşı gelemiyor.
Evet.
İşte Mülkiye Kazan buraya ailesi Mülkiye kayıp diye gelmişti. Orada da biliyorsunuz nişanlısının Almanya'ya gitti gitmedi falan mevzuları olmuştu. Çok kısa sürede yine izleyicilerimizden gelen telefonla Mülkiye'nin kaybolduğu köyün hemen, daha doğrusu Mülkiye'nin nişanlısının yaşadığı köyün yanında bir kadın cenazesine ulaşıldığı haberi gelmişti köy muhtarından. Dün de Adli Tıp Kurumu'ndan rapor geldi. Evet, o cenaze Mülkiye'ye ait.
O.
Zaten aile biliyorsunuz
Eyvah, eyvah, eyvah.
Tahmin ediliyordu zaten.
ayakkabılarından tanımıştı ve nişanlı da tutuklanarak cezaevine gönderilmişti.
Evet.
Daha dava süreci başlayacak. Dün Adli Tıp Kurumu'ndan rapor geldi. Zaten aile burada yayınımızda teşhis etmişti. Ve Adli Tıp Kurumu'ndan gelen raporla da ancak dün defnedilebildi Mülkiye. İşte burada da evlenmek istemiyorum, başkasını seviyorum diyen bir çocuk ama Ailenin kararına karşı gelemeyen yine bir genç çocuk ve cezaevinde.
Maalesef. Maalesef.
Eminim ki kuzen olarak çok sevdiği kişi kara toprakta. Onun da çok sevdiğini söylediği çocuk da cezaevinde. Şimdi ben ne anladım bu aşktan, bu sevdadan, bu evlilikten? Biraz ne olursunuz mantıklı olmaya devam edelim. Yani şu aklımızı ne yaparsak yapalım adımlarımızı şu aklımıza göre atalım. Bunlar kötü olaylar. Başta ben biraz hani gerçekten sevgililer günü, sevginin başka tarafını işleyelim istedim. Sevdiğimiz, özlediğimiz konuklarımızla. Nerelerdeyiz ona bakmak istedim ama bu iki olay
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.